yedinci sınıf Fen Bilimleri birinci dönem ikinci yazılı hazırlığı. İlk sorudan başlayalım. Kazanım ne? Kütle ve ağırlık kavramlarını karşılaştırır. Yer çekimini kütle çekimi olarak gök cisimleri temelinde açıklar diyor. üç tane gezegenimiz var. A B C gezegenleri. Kütle çekim kuvvetleri arasında B büyüktür C büyüktür A ilişkisi var. Bu gezegenlere gönderilecek bir iki üç numaralı uzay araçlarının kütleleri arasındaki ilişkide bir büyüktür iki büyüktür üç şeklinde. Buna göre uzay araçlarının hangi gezegene gönderilmesi durumunda ağırlıkları eşit olabilir diyor. Şimdi kütlesi normal şartlar altında aynı gezegene gönderilmiş olsalar ve e, hani yüzeyine kadar gitti diyelim. Aynı gezegene gönderilmiş olsalar birin en büyük, üçün de en küçük ağırlığa sahip olması lazım. Ama ağırlıklarının ben eşit olmasını istiyorum. Dengelenebilmesi için de en ağır olanın, aslında en ağır demek doğru bir ifade değil, kütlesi fazla olanın en küçük çekim kuvvetine sahip olana gitsin ki belirli bir denge sağlansın. Hemen açıklamasını yazıyorum. Kütlesi büyük olan çekim kuvveti en küçük olana gitmeli ki denge sağlansın. Dolayısıyla ne yapacağız? Cisimleri bulundukları gezegenlerin merkezine eşit uzaklıkta diyor. Yani bir A'ya gidecek, iki C'ye gidecek, üç de B'ye gidecek. Diğer soru, fiziksel anlamda yapılan işin uygulanan kuvvet ve alınan yolla ilişkili olduğunu açıklar kazanımıyla alakalı. Özdeş ahşap bloklarla oynanan bildiğin Jenga. Aşağıdaki oyunda bloklar bulundukları yerlerden alınarak kulenin üst kısmındaki taralı alana taşınacaktır. Bir öğrenci ilk hamlesindeki K bloğu ile sonraki hamlelerini ise seçtiği L ve M blokları ile yapmıştır diyor. K burada, M ve L hakkında bir fikrimiz yok. Öğrencinin blokları taşırken yaptığı işler arasındaki ilişki K büyüktür L büyüktür B şeklinde. Buna göre öğrencinin seçtiği L ve M bloklarının hangileri olabileceğini şekil üzerinde göstererek açıklayınız diyor. Bir kere iş dediğimiz şey uygulanan kuvvete ve yer değiştirmeye bağlı. En üstte ne alırsan al en üste koyuyorsun zaten. L ve M bloklarında yapılan işler gördüğünüz üzere K'den daha az olması lazım. Burada K'yi buradan aldım ve en tepeye koydum diyelim. Şöyle buraya koydum diyelim ki K'yi. E, bir kere hepsi özdeş ahşap bloklarla olduğu için ben bunları taşırken yani yukarıya doğru, yani yer çekimine ters yönde yukarı doğru bir hareket ettirmiş olacağım. Hareket ettirdiğimde bir yer değiştirme var mı? Var. Dolayısıyla burada bir fen anlamında iş var. Öncelikle bunu kontrol ettim.
Yukarı doğru uyguladığım zaman ağırlığıyla alakalı bir durum var. Ağırlığına ters yönde bir e, kuvvet uygulamış oluyorum. Ve özdeş ahşap blokları olduğu için her defasında zaten uyguladığım F kuvveti hep eşit. Dolayısıyla benim yer değiştirmem önemli. K'nın yer değiştirmesi de en büyük olmalıymış. O zaman L ve M'yi daha yukarıdan seçmeliyim ki uygulanan iş, yapılan iş daha küçük olsun. Çünkü yer değiştirme, örneğin burada K'yi sallıyorum aşağıdan bir yerden, mesela bunu seçmiş olsaydım K'deki yer değiştirme bu kadar, L'deki yer değiştirme bu kadar olacaktı ve L'deki yer değiştirme K'deki yer değiştirmeden daha fazla olacağı için de yapılan iş daha fazla olacaktı. Ama ben L'dekinin az olmasını istiyorum. Dolayısıyla L ve M'yi şekil üzerinde göster diyor. Mesela o zaman e, şuradaki mesela L olsun, buradaki de M olsun. Açıklayınız dediği için de açıklamamı yapıyorum. L ve M blokları K bloğundan daha yukarıda olmalı. Uygulanan kuvvet eşit olduğu için yer değiştirme azalmalı. Devam ediyorum. Üçüncü sorunun kazanımı enerjiyi iş kavramı ile ilişkilendirerek kinetik ve potansiyel enerji olarak sınıflandırır. Potansiyel enerji ile ilgili deney yapmak isteyen bir öğrenci özdeş yaylar ile aşağıdaki düzenekleri kurmuştur. Cisimler verilen yüksekliklerden aynı anda serbest bırakılacaktır. Buna göre soruları cevapla diyor. E, potansiyel enerji ile cismin kütlesi arasındaki ilişkiyi incelemek isteyen öğrenci hangi düzenekleri kullanmalıdır diyor. Bir kere burada bağımsız değişken kavramı ortaya çıkıyor. E, potansiyel enerji ve cismin kütlesi diyor. Yani sen cismin kütlesini değiştireceksin ve sadece cismin kütlesini değiştireceksin. Geri kalan her şey aynı kalacak. Sonrasında ise bunu kıyaslamış olacaksın. Baktığım zaman sadece cismin kütlesinin değişmesi demek bağımsız değişkenin cismin kütlesi olduğu anlamına gelir. Cismin kütlesi farklı, geri kalan her şeyin aynı olduğu düzenekler bir ve iki gördüğünüz üzere. Çünkü cismin kütlesi bağımsız değişken. Ee, burada ne var? Cismin kütlesi burada sekiz ikincide, birincide altı. Ne oluyor burada hani kıyaslama yapacak olursak? İkinci düzenekteki potansiyel enerji birinci düzenekteki potansiyel enerjiden daha büyük oluyor. Bu rahatlıkla kıyaslama yapabiliyorum. Buraya da açıklamasını yazıyorum. Bağımsız değişken cismin kütlesidir. Sadece kütle farklı. Geri kalan her şey aynı olmalı. O zaman neyi seçtik? Tekrar ediyorum. bir ve ikiyi seçtik. Potansiyel enerji ile cismin yüksekliği arasındaki ilişkiyi incelemek isteyen bir öğrenci. Bu sefer bağımsız değişken yükseklik. Yükseklik farklı olacak. Hatta buraya da yazayım. Sadece yükseklik farklı. Geri kalan her şey aynı. E, yükseklik farklı. Geri kalan her şey aynı. İkinci düzenekle üçüncü düzeneği seçerim. Her ikisi de sekiz kilogram.
Ama yükseklikleri birbirinden farklı. Potansiyel enerjilerini kıyaslayalım. Üçüncü düzeneğin potansiyel enerjisi ikinci düzeneğin potansiyel enerjisinden daha büyük olur. iki ve üçü seçtim. Cisimler serbest bırakıldığında yaylardaki sıkışma miktarları arasındaki ilişkiyi kıyaslayınız diyor. Çok güzel. Potansiyel enerjiyi hatırlayalım. E potansiyel kütle çarpı yer çekimi çarpı yükseklik. E dolayısıyla her şeyi gördüğüm her şeyi çarpıyorum. Birinci düzenekte altı ile dördü çarpıyorum yirmi dört kıyas yapabilmek için. İkincisinde sekiz ile dördü çarpıyorum otuz iki. Üçüncüsünde sekiz ile beşi çarpıyorum kırk. Dolayısıyla sıkıştır, sıkışma miktarları üçüncü düzenekte en fazla, ardından iki geliyor, ardından bir geliyor. Dördüncü soru. Enerjiyi iş kavramı ile ilişkilendirerek kinetik ve potansiyel enerji olarak sınıflandırır. K noktasından serbest bırakılan görseldeki cisim N noktasında durmuştur. Cismin hareketi ile ilgili şu bilgiler verilmiştir diyor. Cismin K noktasından potansiyel enerji ile L noktasındaki kinetik enerjisi aynıdır diyor. Demek ki burası sürtünmesiz bir ortam. Buradan bunu çıkartıyorum. Çünkü sürtünmesiz ortamda e, K'deki K'de şu anda e, serbest halde bırakıldığı an, o saniye e, duruyor. Şurada, şu anda burada duruyor ve yerden bir belirli bir yüksekliği var. Sadece potansiyel enerjisi var. Aşağı bırakıldığı andan itibaren, yani şuraya geldiği anda bile, o salisede bile hareket etmiş oluyor. Hareket ettiği için potansiyel enerji kinetik enerjiye dönüşüyor. Normalde aşağı doğru inerken sürtünme kuvveti olmuş olsaydı kinetik enerjinin bir kısmını sürtünme kuvveti emecekti. Yani azaltacaktı. Dolayısıyla mekanik enerji azalacaktı sürtünme kuvvetinden dolayı. Ama burada direkt olarak K'deki potansiyel L'deki kinetiğe eşit olduğu için L'de de potansiyel enerji sıfır. Mekanik enerji eşittir kinetik enerji olduğu için sürtünmesiz bir ortam yorumunu yapıyorum. L M yolu ısınmamasına rağmen M N yolu ısınmıştır. Süper. M ile N arasında demek ki ne var? Sürtünme var. Çünkü biliyorum ki sürtünme kuvvetinden dolayı ısı enerjisi meydana çıkıyor. Verilen noktalar arasında cisme sürtünme kuvvetinin etki edip etmediğini açıklayınız diyor. Tek tek açıklamamızı istiyor. K ile L arasında F sürtünme yazıyorum kısaca. Yok. Çünkü mekanik enerji değişmemiş. En kısa böyle yazabilirim. Ya da şey de yazabilirsiniz. Çünkü K noktasındaki potansiyel enerji direkt olarak L noktasındaki kinetik enerjiye eşit olmuş. Sürtünme kuvveti yüzünden kinetik enerji azalmamış. Bunları da yazabilirsiniz. L ile M arasında F sürtünme yok. Çünkü ısı enerjisi açığa çıkmamış. M ile N arasında F sürtünme var. Çünkü ısı enerjisi açığa çıkmış. Son soru. Kazanımımız aynı veya farklı atomların bir araya gelerek molekül oluşturacağını fark eder diyor. Görseldeki P R S T kavanozlarının içinde farklı boyutlarda misketler bulunmaktadır. Her kavanozdaki misketler farklı atomları temsil etmektedir. Kavanozlardan yeterince misket alınarak, alınarak amonyum molekül modeli yapılmak istenmektedir diyor. Buna göre soruları cevapla diyor. İstenilen modelin yapılabilmesi için kaç kavanozdan misket alınması gerektiğini nedenleriyle açıklayın diyor. Amonyumda yani N H dörtte toplam iki çeşit atom vardır. Dolayısıyla iki farklı kavanozdan toplam beş misket alınmalıdır. E, bunun nedeni de bir tane azot için, dört tane hidrojen için diye parantez içinde açıklayabilirsiniz. Bu modeli oluştururken hangi kavanozdaki misketlerin kesinlikle kullanılması gerektiğini nedenleriyle açıklayınız diyor. Çok güzel. Aslında bir nevi yukarıda açıkladık. Şöyle ki bir tane azot için kullandığınızda siz P'den de bir tane kullanabilirsiniz. R'den de, S'den de, T'den de. Ama dört tane hidrojen için gidip de T'de elinizde dört tane yok, S'de de elinizde dört tane yok, R'de de elinizde dört tane yok. Mecburen dört tane hidrojen için P'deki misketler kullanılmalıdır. Çünkü diğer çeşitlerde hidrojen için yeterli miktarda misket yoktur.